Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir CNC işleme merkezi eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzun konusu CNC işleme merkezlerinde G52 yani iş parçası sıfır noktası taşıma komutu ve açısal delik delme komutu ile ilgili örnek iş parçasına ait CNC programının yazımını göreceğiz. Yazacağımız CNC programı bu iş parçası üzerinde çapı 60 mm olan bir çember üzerindeki 2, 4, 6, 8 adet ve aralarında eşit açı bulunan deliklerin delinme işlemine ait olacak. Tabii ki bu delik delme işlemlerimiz iş parçamızın sıfır noktasına göre X'te ve Y'de 60 mm mesafedeki yeni bir iş parçası merkez noktasına göre delinecek. Devamında yine çapı 60 mm olan çember etrafındaki 8 adet delik bu sefer iş parçası sıfır noktası X'te 110, Y'de 160 mm mesafedeki yeni bir iş parçası merkezine göre delinecek. Bu delme işleminden sonra deliklerimiz bu sefer X'te 160, Y'de 60 mm mesafedeki tanımlanmış olan yeni bir iş parçası sıfır noktasına göre delinecek. Biz yazacağımız bu CNC programımızda G52 komutuyla iş parçası sıfır noktasını taşıma ve G16 komutuyla da açısal koordinat sistemine göre delik delme işlemlerine ait olacak. Şimdi bu iş parçamıza ait CNC programımızın yazımını görelim. CNC programımızın ilk satırı yine programımızın numarası olacak. Programımızın numarası O0038. İkinci komut satırımız G54 iş parçası sıfır noktası. Başlangıçtaki iş parçası sıfır noktası şu anda bu nokta. Programımızın yazımına devam ediyoruz. T01 M06 kullanacağımız kesici takımımızın numarası 1 ve çapı 8 mm olan bir matkap. M06 kesici takım değiştirme komutuydu. Bir sonraki komutumuz G15, G80 ve G90. Arkadaşlar bu komut satırı daha önce kullanmış olduğumuz G16 açısal koordinat sistemi, G81 delik delme çevrimi, G91 eklemeli koordinat sistemlerinin iptaline ait komut satırımızdır. Aslında bu komut satırlarımız bir yerde güvenlik amacıyla yazılmış komutlardan oluşmaktadır.
Programın yazımına devam ediyoruz. G43 H01, G43 kesici takım boy telafisi, H01 kesici takımımıza ait boy telafisi parametrelerinin bulunduğu satır numarası 1 nolu satır. Bir sonraki komut satırımız S1400 M03. Tezgah milinin devir sayısı dakikada 1400 devir bölü dakika olacak. Dönüş yönü de M03 saat ibresinin dönüş yönünde olacak. Bir sonraki komutumuz G00 X0 Y0. Kesici takımımız G00 hızlı hareketle X ekseninde 0 ve Y ekseninde 0 noktasına geliyor ve konumlanıyor. Kesici takımımız bu noktaya geldiğinde Z ekseninde emniyetli bir mesafede bulunmaktadır. Programın yazımına devam ediyoruz. Z1 M08. Kesici takımımız X0 Y0 konumundayken Z ekseninde de iş parçasının üst yüzeyine 1 mm kalıncaya kadar hızla yaklaşıyor. M08 bu yaklaşma esnasında tezgah soğutma sistemi de aktif hale geliyor. Yani çalışıyor. Bir sonraki komutumuz G52 X60 Y60. G52 iş parçası sıfır noktasının taşınma komutuydu. Bizim buradaki iş parçası sıfır noktamız nereye taşınıyor? X60, Y60 konumuna taşınıyor. Yani bizim buradaki iş parçası sıfır noktamız X'te 60, Y'de 60 bu noktaya taşınıyor. Ve bu nokta artık bu aşamadan sonra bizim iş parçamızın sıfır noktası olarak kabul edilmiş oluyor. Programın yazımına devam ediyoruz. G99, G16, G81, X30, Y0, Z-20, R1, F325. G99 delik delme işleminden sonra kesici takımın geri çıkacağı mesafeyi tanımlıyordu. Buradaki mesafe bizim bu komut satırında belirtmiş olduğumuz R1 seviyesi kadar, yani 1 milimetre olacak. G16 açısal koordinat sistemi kullanılacak. G81 delik delme çevrimi. Bizim birinci deliğimizin koordinatları bu iş parçamızın sıfır noktasına göre X'te 30, Y'de 0 olacak. Bizim buradaki delik merkezlerinden geçen dairemizin çapı 60'tı. X 30 olduğuna göre o zaman bu noktadan sağ tarafa doğru X ekseninde 30 milimetrelik mesafede, Y ekseninde herhangi bir değişiklik yok. Yani tam yatay pozisyonda birinci deliğimizin koordinatı burası. Z eksi 20 buradaki deliğimizin derinliği 20 mm. F325 bu delik delme işlemindeki kesit akımın ilerleme değeri, yani delik delme işlemindeki matkabın ilerleme miktarı dakikada 325 mm olacakmış. Bir nolu taşınmış iş parçası sıfır noktası. Arkadaşlar, bu komut satırıyla biz buradaki bir nolu deliğimizi deldik ve matkabımız iş parçasının yüzeyinden R1 mesafesine geri çıktı. Bundan sonra biz açılı koordinat sistemine göre diğer deliklerin komutunu yazacağız. Komutumuza bakıyoruz. G91 eklemeli koordinat sistemi, Y45 delikler arasındaki açı 45 derece, K7 tekrar sayısı. Şimdi bu yazmış olduğumuz komut parametrelerini parçamız üzerinde görelim. Y45 bizim birinci delikle ikinci delik arasındaki açının değeri 45 derece. K7 bundan sonra delinecek deliklerin sayısı. Yani 45'er derece açıyla deleceğimiz deliklerin sayısı, bakın birinci 45, ikinci 45, üçüncü 45, dördüncü 45, beşinci 45, altıncı 45 ve yedinci 45. Yani biz aralarındaki açı 45'er derece olacak şekilde ilk delikten sonra 7 adet delik daha deleceğimizi komut satırında söylüyoruz. İlk deliğimizi de bu 7 deliğe ilave ettiğimizde toplamda biz çapı 60 mm olan bir çember üzerinde 8 adet delik delmiş oluyoruz. Bu komut satırından sonra komutlarımız G15, G90. G15 yukarıda kullanmış olduğumuz G16 açısal koordinat sistemini iptal ediyor. G90 bir önceki satırda kullanmış olduğumuz G91 eklemeli koordinat sistemini iptal ediyor. Bunları neden iptal ediyoruz? Çünkü bizim iş parçamızın sıfır noktasını biz başlangıçtaki ilk iş parçası sıfır noktasına göre, yani mutlak olarak tanımlamamız gerekecek. İptal komutlarıyla bizim buradaki iş parçası sıfır noktamız iptal edildi ve parçamızın bu ilk iş parçası sıfır noktasına tekrar geri döndük. Bir sonraki yapacağımız işlemde bu iş parçası sıfır noktasını bu noktaya taşıyacağız. Bu noktanın koordinatlarına bakıyoruz. X'de 110, Y'de 160. Şimdi iş parçası sıfır noktasını buraya taşıma komutumuzu görelim. Komutumuz 2, X110, Y160. X110, Y160. Artık bizim buradaki iş parçası sıfır noktamız buraya taşınmış oldu. Bir önceki işlemde uygulamış olduğumuz komutların aynısını bu yeni iş parçası sıfır noktamızdan itibaren buradaki çapı 60 olan çember üzerine uygulayacağız. Sıra geldi buradaki çap 60 daire üzerindeki 8 adet deliğin delinmesiyle ilgili komutlarımıza. Bu komutlarımız aslında bu satırdaki komutlarımızla birebir aynı olacak. Şimdi komutlarımıza bakıyoruz. G99, G16, G81, X30, Y0, Z-20, R1, F325. Ancak bu komutumuz bizim yeni tanımlamış olduğumuz iş parçası sıfır noktasına göre uygulanacak. Yine komutları şöyle bir hatırlıyoruz. G99 delme işleminden sonra matkabın geri çıkacağı mesafe burada tanımlamış olduğumuz R1 değeri kadar olacak. G16 açısal koordinat sistemi, G81 delik delme çevrimi, birinci deliğimizin koordinatları X'de 30, Y'de 0. Bakın çapımız 60'tı. Yarıçap X'de 30, Y0'da yine tam eksen üzerinde. Birinci deliğimiz bu noktada delinecek. Delik derinliği Z eksi 20 olacak. Delme işleminden sonra matkabımız iş parçası yüzeyinden 1 mm yukarıya çıkacak. Ve bu delme işlemi esnasındaki ilerleme hızı değeri de dakikada 325 mm olacak. Birinci deliğimizi deldik. Sıra geldi. Aralarındaki açı 45'er derece olan 7 adet deliğin delinmesiyle ilgili komutumuzun yazılmasına. Bu komutumuz da zaten şurada görmüş olduğumuz komutla birebir aynı. Şimdi bu komutumuzu görüyoruz. G91 eklemeli koordinat sistemi, Y45 delikler arasındaki açı 45'er derece, K7 delinecek delik sayısı. Devamında tekrar yine G15 ve G90 komutuyla biz buradaki açısal koordinat ve eklemeli koordinatımızı iptal edeceğiz. Komutumuza bakıyoruz. G15, G90. Artık buradaki G16 açısal koordinat ve buradaki G91 eklemeli koordinatı iptal ettik. Böylece bizim burada atamış olduğumuz iki nolu iş parçası sıfır noktası iptal edilerek tekrar iş parçamızın başlangıçtaki sıfır noktasına geri döndük. Bundan sonra yapacağımız işlem iş parçası sıfır nokta bu noktada tanımlamak. Bu noktanın koordinatlarına bakıyoruz. X'de 160, Y'de 60. İş parçası sıfır noktası taşıma komutumuza bakıyoruz.
G52, X160, Y60. Artık bizim yeni iş parçası sıfır noktamız X'te 160, Y'de 60, yani bu noktada tanımlanmış oluyor. Bundan sonraki işlemimiz yine buradaki delik delme komutumuzu yazmak. Komutumuza bakıyoruz. G99, G16, G81, X30, Y0, Z-20, R1, F325 ve bu delik delme işlemi bizim atamış olduğumuz üçüncü iş parçası sıfır noktasına göre yapılacak. Birinci deliğimiz delindi ve matkabımız iş parçası yüzeyinden 1 mm yukarıya çıktı. Bundan sonra yapılacak işlem eklemeli koordinata geçerek aralarındaki açı 45'er derece olan 7 adet deliğin delinmesi olacak. Komutumuza bakıyoruz yine. G91 eklemeli koordinat, Y aralarındaki açı 45'er derece, K7 delik sayısı 7 adet delik. Birinci delik delme işleminden sonra artık aralarındaki açı 45'er derece olan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 adet deliği de delmiş oluyoruz. Bir sonraki komutumuz G15, G90 yine açısal koordinat sisteminin ve eklemeli koordinat sisteminin iptal edilmesi komutları. Devamındaki komutumuz G00 Z100 M09. Kesici takımı hızla iş parçasının üst yüzeyinden 100 mm yukarıya emniyetli bir mesafeye gönderiyoruz. Kesici takım bu noktaya giderken de M09 komutuyla soğutma sistemini kapatıyor. Bir sonraki komutumuz G52 X0Y0 iş parçası taşıma komutumuzu iptal ediyoruz ve nereye dönüyoruz? Tekrar iş parçamızın başlangıçtaki sıfır noktasına dönmüş oluyoruz. Bir sonraki komutumuz G80 M05. G80 yukarıda kullanmış olduğumuz G81 delik delme çevriminin iptal komutu, M05 tezgah milinin durdurulması. Son komutumuzda M30 program sonu ve program başlangıcına dönüş komutu. Evet arkadaşlar, böylece bu iş parçamıza ait CNC programımızı yazdık. Şimdi bu yazmış olduğumuz CNC programını simülasyon programında yazalım ve simülasyonu izleyerek programın doğru olup olmadığına karar verelim.
Evet arkadaşlar, simülasyon programımıza girdik. İş parçamızın boyutlarını tanımladık ve bu iş parçasının bağlanmasında kullanacağımız bağlama aparatımızı seçtik. Devamında çapı 8 mm olan bir nolu takımımızı yani matkabımızı seçtik ve iş parçamızın sıfır noktasını da parçamızın sol alt köşesi olarak tanımladık. Şimdi bu iş parçamıza ait simülasyonumuzu önce adım adım modunda izleyelim. Memory modu, single block yani adım adım modu. Cycle Start diyerek programımızı çalıştırıyoruz. Cycle Start, Cycle Start, tekrar Cycle Start, tekrar Cycle Start, devam, devam. Tezgahımız çalışmaya başladı. Tekrar Cycle Start. Kesici takımımız X ve Y ekseninde iş parçası sıfır noktasına geldi. Ancak Z ekseninde hala yukarıda. Tekrar Cycle Start diyoruz. Evet, matkabımız şu anda iş parçamızın üst yüzeyinden 1 mm yukarıya konumlandı. Pozisyon düğmesine tıklayarak kesici takımımızın bulunduğu pozisyonları kontrol ediyoruz. X0, Y0 ve Z1. Tekrar programa geri dönüyoruz. Evet, tekrar Cycle Start. Şu anda bizim iş parçası sıfır noktamız X60, Y60'a atanmış oldu. Şimdi kesici takımımızı bu noktaya gönderiyoruz. Tekrar Cycle Start. Evet, kesici takımımız tanımlamış olduğumuz yeni sıfır noktamıza geliyor. Ancak bu yeni sıfır noktamıza geldiği zaman da bizim bir nolu deliğimizi Z-20 derinliğinde delecek. Geldi ve şu anda bir nolu deliğimizi Z-20 derinliğine kadar deldi. Ve iş parçası yüzeyinden de R1 yani 1 mm yukarıya çıktı. Şimdi bunu kontrol ediyoruz. Pozisyon düğmesine tıklıyoruz. Bakın şu anda birinci deliğimizin koordinatları X30, Y0 ve Z1 yani kesici takım iş parçası üst yüzeyinden 1 mm yukarıda. Tekrar programa geri dönüyoruz ve Cycle Start diyerek de programımızın simülasyonuna devam ediyoruz. İkinci delik, devamında üçüncü delik, devamında dördüncü delik, beşinci delik, 6, 7, Ve 8. delik. Tabi bu tekrar komutlarında 7. deliğimiz oluyor. Ancak ilk delikle beraber saydığımız zaman da 8. delik. Tekrar cycle start diyoruz. Bu sefer buradaki iş parçası sıfır noktamızı bu noktaya taşıyacağız. Bu noktanın X ve Y koordinatlarına bakıyoruz. X 110, Y 160. Tekrar cycle start. Şu anda matkabımız bizim yeni tanımlamış olduğumuz iş parçası sıfır noktasına gidiyor. Tabi bu noktaya gittiği anda da ne yapacak? Bizim ilk deliğimizi delecek. Evet, şu anda sıfır noktasına geldi ve birinci deliğimizi deliyor. Tekrar cycle start. Artık eklemeli olarak bundan sonraki deliklerin delme işlemine devam ediyor. Üçüncü delik, dördüncü delik, beşinci delik, altıncı delik, yedinci delik ve 8. delik. İkinci iş parçası sıfır noktasına göre deliklerin delme işlemi tamam. Sıra geldi buradaki üçüncü iş parçası sıfır noktasına göre deliklerin delinmesine. Tekrar cycle start diyerek iptal işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Tekrar cycle start. Kesici takımımız yeni iş parçamızın sıfır noktasına göre ilk deliğin koordinatına gidiyor. Geldi ve delik delme işlemini gerçekleştirdi. Tekrar cycle start, artık eklemeli olarak bundan sonraki 7 deliğimizin delme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet. Birinci delik, ikinci delik, üçüncü delik, dördüncü delik, beşinci delik, altıncı delik, Ve 7. delik. Bir de ilk deldiğimiz delik vardı. Toplamda 8 delik. Evet, sıra geldi açısal koordinat ve eklemeli koordinatın iptaline. Tekrar cycle start diyoruz. İptal işlemi gerçekleşti. Kesici takımımız Z100 emniyetli mesafeye gönderiyoruz. İş parçası taşıma komutumuzu G52 X0 Y0 ile iptal ediyoruz. Tekrar cycle start. Tekrar cycle start diyerek de biz açısal koordinat iptal ediyoruz. Delik delme çevrimi iptal ediyoruz. Eklemeli koordinat varsa onu iptal ediyoruz ve tezgah milini durduruyoruz. Tekrar cycle start diyerek de M30 komutuyla programı bitiriyoruz ve program başlangıcına geri dönüyoruz. İş parçamızı yeniliyoruz. İş parçası ayarları, stok ölçüsü, stoğu yenile diyoruz ve tamam diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iş parçamız yenilendi. Şimdi artık single block modundan çıkıyoruz ve programımızın simülasyonunu non-stop yani seri modda izliyoruz. Hemen single block'u iptal ediyoruz. Tezgahımızın kapısını kapatıyoruz. Ve cycle start diyerek de simülasyonu çalıştırıyoruz. Evet, şu anda simülasyonumuz çalışmaya başladı. Birinci delik, ikinci delik, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Aynı şekilde ikinci 8'li deliği deliyoruz. Üçüncü grup deliklerin delinmesi. Evet ve iş parçasının bitişi. Simülasyonumuzu izledik. Simülasyonumuzda herhangi bir problemimiz yok. Artık bu programımızı CNC tezgahınıza aktararak tezgahta gerekli ön düzenlemeleri yaptıktan sonra iş parçanızın imalatını gerçekleştirebilirsiniz.
Böylece bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım sizler için ilginç ve faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğen ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarından haberdar olmak ve bizimle birlikte kendinizi CNC programlama konusunda geliştirmek istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yeni ve güncel eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalınız.